Selamlar, Reis Group YouTube sayfasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda görmüş olduğunuz gibi 2016 model Seat Leon aracımız var. Bu aracımız da diğer araçlar gibi trafikte alışık olduğumuz araçlardan bir tanesi. İsterseniz gelin daha fazla lafı uzatmadan montajımızı bir yaptıralım. Ondan sonra yeni takacağımız cihaz hakkında size güzel bilgilendirmeler verelim. Öncelikle dilerseniz orijinal ekran hakkında biraz bilgi verelim. Bizi 5 inçlik bir ekran karşılıyor. İçinde Bluetooth'u, AUX'u, SD kart girişi var. Bize çok fazla bir entertainment olayını tatmin ediyor mu? Bence etmiyor. Newfron cihazı taktıktan sonra bence daha güzel bir görünüm verecek bize. Daha güzel özellikler katacak. Gelin şimdi izleyelim. Şimdi gelin sizlerle birlikte cihazımızın dış kısmına bir göz atalım. Ne gibi değişiklikler olmuş? İlk göze çarpan, hatırlarsanız aracın orijinal ekranında kontrol tuşları fiziksel olarak ekran üzerinde yer almaktaydı. Şimdiki Newfron OEM cihazımızda ise az tuşlarla sizlere daha fazla ekran genişliği sağlamaktadır. Ve de aynı zamanda kontrol tuşlarının hepsi dokunmatik özellikleriyle sizlere sunulmuştur. Newfron markası 2021 yılına itibaren yeni nesil OEM cihazlarda bizlerle Android 10 platformu sayesinde yeni kullanıcı arayüzü sunmakta, kullanışı oldukça basit ve pratiktir. Ve bu cihazda 4 GB RAM, 8 çekirdek, 32 GB dahili hafızaya, 5 GHz WiFi ve cihazımızın bizlere 1280-720p Full HD IPS Screen ile beraberinde harika bir görüntü sunmaktadır. Dilerseniz şimdi de cihazımızdaki diğer özelliklerimize uygulamalı şekilde bir göz atalım. Yeni arayüzümüzde gözümüze çarpan ilk uygulama navigasyon. Eski OEM cihazlarımızda olduğu gibi bunu da dilediğiniz navigasyona entegre edebilirsiniz.
Ana sayfaya tekrar döndüğümüzde ise radyo ikonunu görmektesiniz. Sağ üst tarafta radyo ikonuna gördüğümüz üzere üzerine tıkladığımızda 12 radyoya kadar dilediğiniz radyo istasyonunu kaydedebilirsiniz. Radyo ikonunun alt tarafta görmüş olduğunuz kendi müzikleriniz. Kendi müziklerinizi dilediğiniz gibi USB ile beraber dinleyebilirsiniz. Ekranı bir sağa kaydırdığımızda ise videoları görmektesiniz. Yine dilediğiniz gibi USB'nizle beraber buradan videolarınızı Full HD kalitede izleyebilirsiniz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz ikonumuz ise Phone Link'tir. Akıllı telefonlarınızın ekranını cihazımıza birebir yansıtma özelliğidir. Phone Link'in altında görmüş olduğunuz ikonumuz ise Bluetooth'tur. Telefonunuzu tekrardan cihazımıza bağlayabilir, dilediğiniz gibi müziklerinizi ve telefon görüşmenizi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sağ tarafa geldiğimizde ise tarayıcı ikonunu görmektesiniz. Üzerine tıkladığımız zaman dilediğiniz web sitesi üzerinde gezinti yapabilirsiniz. Tekrardan ana ekrana geldiğimizde ise DVR'ı görmektesiniz. DVR'ınızı şuraya linke bırakıyorum. DVR nedir diye soranlarınız olacaktır. Oradan videoyu izleyebilir. DVR yalnız kutudan çıkmıyor. Onu ekstradan satın almanız gerekiyor eğer DVR uygulamasını kullanmak istiyorsanız. Uygulamalar ikonuna tıkladığımızda ise cihazın üzerinde kayıtlı olan diğer uygulamalara erişiyorsunuz. Sağa kaydırdığımızda ise Play Store'u görmektesiniz. Sınırsız bir şekilde dilediğiniz gibi istediğiniz uygulamaya erişebilirsiniz tekrardan. YouTube'dan video izleyebilir. Sola kaydırdığımızda ise Equalizer ikonunu görmektesiniz. Uygulamamızı tıkladığımızda buradan tiz bas ayarınızı yapabilir, surround ayarınızı, dinamik bas, bas ve bas filtre ayarınızı dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu cihazımızda diğer cihazlarımızda olduğu gibi DSP özelliği vardır. Fakat bu cihazı diğer cihazlardan ayıran bir özelliği daha ekledik biz 2021 yılında Android 10 sürümü sonrasında. Eski cihazlarımızda sadece müzik dinlerken DSP ayarı yapabiliyorduk. Bunda hem radyo hem de video dinlerken uygulamadan çıkmadan dilediğiniz gibi equalizer ayarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Sol tarafa tekrar kaydırdığımızda ise CarLink ikonunu görmektesiniz. Uygulamamıza tıkladığımızda ise bu uygulama CarPlay özelliğine sahiptir. Yani Android telefonlarınız olsun ya da iOS telefonlarınız olsun, dilediğiniz şekilde kablolu veya kablosuz bir şekilde cihazınıza bağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere sol üstte de araç bilgisi vardır. Yani aracınızdaki dilediğiniz fonksiyon durumlarını, yakıt kilometre, bakım bilgilerini gibi erişimler sağlayabilirsiniz. Geriye geldiğimizde ise araç asistanı mevcuttur. Kutunun içinden çıkan kullanım kılavuzu haricinde cihazımın içinde de kullanım kılavuzuna erişebilirsiniz.
Ayrıca kutumuzun içinden çıkan gelişmiş özelliklere sahip geri görüş kamerası ile sizlere güzel bir görüntü sunmaktadır. Ana menüye geldiğimizde ise bu cihazlarda olan çok güzel özelliklerden bir tanesi ise split screen. Benim de favorilerimden bir tanesi. Dilerseniz nasıl uygulandığını sizlere gösterelim. Eski cihazımıza nazaran çok kolay bir kurulumu var. Çok basit ve kullanışlı bir uygulamadır. Diyelim ki ben aynı anda iki işi birlikte yapmak istiyorum. İlk olarak ben navigasyonumu seçmek istiyorum. Bir yandan yolu takip ederken bir yandan da videomu izlemek istiyorum. İki uygulamaya aynı anda tıkladığınız zaman sağ üstteki görmüş olduğunuz ikona tıklıyorsunuz. Üzerlerinde görmüş olduğunuz gibi kitapçık şeklinde olan ikona bir kere tıklayıp sol kısma navigasyonumu, sağ kısımda ise videomu yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki işi aynı anda kolay bir şekilde yapabiliyorum. Umarım Newfron NF-AST1 modeli hakkındaki vermiş olduğumuz bilgiler sizlere yararlı olmuştur. Umarım aklınızdaki bütün soruları gidermişizdir. Eğer aklınızda farklı sorular var ise yorumlarınızı yazabilir. Aynı şekilde biz de cevaplarız. Aynı zamanda Reis Group sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Şu kısımdan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım, yorum yapmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayalım. Aşağıdaki linkte bayilerimizi bırakıyorum. Size en yakın bayilerimizi arayarak fiyat bilgisini alabilir, satın almak istediğiniz cihazınızı ise aldığınız bayide montajınızı yaptırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyor, sağlıcakla kalın diyoruz.